Bu da kim şimdi? Aa, Melvin arıyor. Günaydın patron. Günaydın Tom. Gece nasıl uyudun bakalım, iyi uyumuş olmanı diliyorum. Çünkü çok zor bir görev seni bekliyor. Hemen gel, bekliyoruz. Hiçbir görev zor değildir patron. Birazdan oradayım. Gizli ajanların hayatını çok farklı ve macera dolu sanırsınız değil mi? Aslında gayet rutin ve sıkıcı. Kötü adamları bul ve onları yere ser. Sürekli yaptığım bu. Çok rutin. Hayatımdaki rutine renk katmak için turuncu araba aldım. Tüm ajanların arabaları siyah. Benim bir tarzım var. Selam terzi, ne haber?
İyiyim. Umarım uykunu almışsındır. Melvin seni bekliyor.
Selam patron. Tom, hoş geldin. Beni takip et. İşte kötü adamımız Bay Testere. Bak ne diyeceğim. Bu fotoğrafları cep telefonuma mesaj olarak göndersenize. Teknoloji gelişti patron. Her seferinde buraya gelmeme gerek yok sanırım. Dalga geçme Tom. Bu tehlikeli bir iş. Bu adam bir bomba yapmış ve çalışıp çalışmadığını şehrin merkezinde kontrol edecek. Şimdi git ve onu durdur. Tamam patron, bu iş benim için çocuk oyuncağı. Bu arada burası biraz rutubetli mi? Bence artık başka bir yere taşınmalıyız. Tüm şehri yerle bir etmek benim elimde. Az kaldı. Hepinizden kurtulacağım. Birinci bölge için ilk radyoaktif gönderim başlıyor. Hadi biz korunaklı bir yere geçelim. Yarın görüşürüz terzi. Pantolonumu sabahtan getiririm. Bir de böyle sürekli merdiven çıkıyorum. Hiç asansörlüsü denk gelmiyor. Bakalım burada kimler varmış. Bir kötü adam, bir kötü adam da burada. Bir kötü adam daha ve bir kötü adam daha. Dörde karşı bir. Peki bu sorun mu? Tabii ki değil. Spiderman geliyor.
Hey, sen de kimsin? Hemen ortaya çık. Hadi ya, sen elektrik ister misin? İşte bu kadar. Hmm, sanırım bu iş sandığımdan da kolay olacak. Teslim ol yoksa elektriğimin tadına bakarsın dostum. Ben de seni bekliyordum Tom. Geleceğini söylediler ve çok sevindim. Sensiz bu eğlencenin tadı çıkmazdı doğrusu. Ne zaman meşhur bir ajan oldum ben? Neler oluyor? Aman tanrım, meşhur olmaktan kastınız bu muydu? Kurtarın beni! Aa! Ne kabustu ama. Bir sonraki maceramızda görüşürüz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sıradaki maceramızı kaçırmamak için abone olduğunuzdan ve çan simgesine tıklayarak bildirimleri açtığınızdan emin olun. Görüşürüz.